İnsanların ve cinlerin vesvesesi nedir? Nazar mıdır? Sihir midir? Büyü müdür? Hayır kardeşlerim. Bunların ötesinde insanın insana şerri telkin etmesidir. Yani bir insan senin karşına çıkıyor, o insan sana şerri te- telkin ediyor. Şeytanın yolunu telkin ediyor. Veya bir insan karşına çıkıyor, o insan din adına, dindar gözükerek sana yine şerri te- tavsiye ediyor. Bu sefer din adına dinsizliği ve şerri te, e, sana şey yapıyor, teşvik ediyor. Nasıl? Ortaya Tarik-i Aliye'yi sulandırarak bir rabıta halini koyuyor. Sen Allah diyorsun ama senin Allah demenin bir manası yok. Çünkü sen Allah derken bir mürşidi rabıta etmelisin gibi bir iddiayı insanların kalbine vesvese vererek insanları sureti haktan, yoldan çıkarıyor.